Sevgili on birinci sınıf öğrencilerimiz, hepinize merhabalar. Felsefe dersi videolarımızın dördüncü videosunda sizlerle beraberiz. Ve ilk ünitemiz olan milattan önce altıncı yüzyıl ve milattan sonra ikinci yüzyıl ünitemize devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız doğa filozofları ve varlığın ilk nedeni sorusunu incelemiştik. Yani arke nedir sorusuna odaklanmıştık. Thales'ten, Heraklitos'tan, Demokritos'tan ve onların düşüncelerinden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise aslında önemli bir noktaya değineceğiz. Bir önceki videoda doğa filozofları demiştik değil mi? Yani özellikle felsefenin doğanın yapıcı ve yıkıcı etkisinden yola çıkarak yaptığı tanımlara bakmıştık. Şimdi ise özellikle bu dönemde doğadan sonra insanın merkeze alındığı bir sürece başlayacağız. Yani artık bizim için bizim için bu dönemle birlikte doğaya dair açıklamalar sona erecek ve biz artık insan ve insanı merkeze alan bir süreçten bahsedeceğiz. Hatırlarsanız felsefeyi doğa, insan ve sistematik felsefe dönemi olmak üzere üç dönemde ele almıştık ve özellikle şimdiki gündemimiz insanın ele alındığı bir dönem olacak. Şimdi insanın ele alındığı felsefi dönemle ilgili ilk etapta karşımıza sofistler ve Sokrates çıkıyor sevgili gençler. Sofistler ve Sokrates. Yani bizim insanla insanın düşüncelerine dair görüşlerle ilgili ilk ele alacağımız kişiler sofistler ve hemen akabinde Sokrates gelecek. Sofistler kim? Aslında sofistler kim biliyor musunuz? Ücretli öğretmenler sevgili gençler. Bulundukları dönemde köy köy dolaşarak ücret karşılığı ders veren öğretmenler olarak tanımlanıyor sofistler. Yani sofistler bilgiyle ilgili açıklamalarına dönük çok ciddi çalışmalar yapan kişiler. Sofistler kim? Ücretli öğretmenler. Köy köy dolaşıp bilgiyi anlatmaya, yaymaya çalışan ve bunun karşılığında ücret alan kişiler olarak tanımlanır. Şimdi sofistlerin en önemli noktası aslında, dikkat edin buraya, bilgiyle ilgili görüşleridir. Sofistlerin bilgiyle ilgili görüşleri. Bilgiyle ilgili relativistlerdir deriz sofistler için. Relativist ne demek? Göreceli. Yani biz özellikle sofistleri tanımlarken göreceli olduğunu savunuruz. Onlara göre, dikkat edin, mutlak mutlak ve değişmez diye bir bilgi, mutlak ve değişmez bir bilgi yoktur. Bilgi ve hakikat kişiden kişiye ne yapabilir? Değişebilir sevgili gençler. Bilginin içinde bulunduğu topluma, kültüre, insanlara göre farklılık gösterdiği görüşünü savunmuşlardır. Bunun için çok net bir biçimde relativist yani göreceli kavramını unutmayın. O zaman şöyle bir soruyla karşılaşsak, sofistlere göre kesin, doğru, değişmez bilgi diye bir şey var mıdır? Cevabımız hayır. Sofistler relativisttir. Neyi savunurlar? Görecelilik anlayışını savunurlar sevgili gençler. Dikkat et. Aynı zamanda sadece bilgide değil, ahlak anlayışlarında da relativistlerdir. Yani orada da görecelik kavramını kabul ederler. Dolayısıyla ortak bir doğrunun, ortak bir ahlak anlayışının olmadığı ifadesini çok etkin biçimde kullanırlar. Ve dolayısıyla nasıl ki değişmez bir bilgi yoksa sofistlere göre evrensel bir ahlak anlayışı da olamaz. Notlarınıza lütfen bunu da ekleyin. Sofistler bilgi anlamında değişmez bilginin olmadığını savunurlar. Aynı şekilde evrensel bir ahlakın olmadığını savunurlar. Dolayısıyla hem bilgi anlamında hem ahlak anlamında relativisttirler, görecelidirler. Peki sonra kim geliyor? Sokrates. Şimdi buraya çok dikkat. Sokrates'in bilgiyle ilgili çalışmaları bizim için son derece önemli. Fakat sofistlerden önemli bir farkı var sevgili gençler Sokrates'in. Sokrates bilginin relativist yani göreceli olduğu anlayışını reddediyor sevgili gençler. Bilginin göreceli olduğu anlayışını reddediyor. Dolayısıyla biz sofistlerle Sokrates'in en önemli farkı olarak görecelilik kavramını, görelilik kavramını reddettiğini ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Sokrates'e göre ortak bir doğru ya da ortak bir bilginin oluşmasında hiçbir mahsur yoktur. Hatta o ortak ya da doğru bilgiyi ortaya çıkartırken sevgili gençler maiotik yöntemi kullanmıştır. Maiotik. Hocam ne demek maiotik yöntem? Sokrates diyor ki bak diyor, istersen bir köre dahi rahatlıkla geometri öğretebilirsin. Çünkü Sokrates'in mantığına göre doğru bilgi, değişmez bilgi, kesin bilgi bireyde Doğru bilgi, değişmez bilgi, kesin bilgi bireyde zaten doğuştan itibaren vardır. Yapılması gereken nedir Sokrates'e göre? Bireyde doğuştan itibaren var olan bilgiyi açığa çıkarmaktır diyor. Bireyde doğuştan itibaren var olan bilgiyi açığa çıkarmaktır diyor. Ve bunu yaparken de aslında iki tür metot kullanıyor. Diyor ki bir, önce alaysı yani ironi, sonra doğurtmaca yani ma e u tik yöntemini kullanıyor. Alaysı ironi ve doğurtmaca maieutik yönteminde önce insanları var olan bilgisinden şüphe ettiriyor. Sonra onlar da doğuştan var olan bilgiyi açığa çıkartıyor. İşte relativist ifadesine karşı da buradan geliyor zaten sevgili gençler. Ona göre her bilgi, doğru bilgi bireyde doğuştan vardır. Ortak bir doğru bilgiden bahsedilebilir ve doğru bilgiyi açığa çıkartabilmek için maeutik ya da maiotik yöntem adını verdiğimiz alaysı ironi ve doğurtmaca yöntemlerini kullanarak açıklıyor. Dolayısıyla sofistlerden en önemli farkı relativist olmaması olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanabilir diyeceğiz. Tamam mı? Buna lütfen çok çok dikkat edelim. Peki şimdi sofistler ve kim geldi? Sokrates. Platon ve Aristoteles ise yine çok önemli filozoflar olarak karşımıza geliyor. Platon ve Aristoteles tarihin ilk ve en büyük felsefe sistemlerini oluşturmuşlar sevgili gençler. Kendilerinden önce gelen filozoflardan farklı olarak çok yönlü sorunları bir sistem içerisinde eleştirmişler. Sorunlara karşı eleştirel, sorgulayıcı, analitik bir tutum takınmışlar. Şimdi buna çok dikkat, dikkat et. Platon bizim için görüşleri ile idealizmin öncüsü iken, idealizmin, Aristoteles ise görüşleri ile bizim için realizmin öncüsü olmuştur. Ama Platon ve Aristoteles'in şunu istiyorum sizden. Bak, sofistler ve Sokrates'ten sonra Platon ve Aristoteles geliyor. Bunlar tarihin ilk ve en büyük felsefe sistemini oluşturuyorlar. Olaylara bütüncül bakıyorlar. Sistematik, analitik ve eleştirel bir tavırla incelemelerde bulunuyorlar. Birisi yani Platon idealizmin, Aristoteles ise realizmin öncüsü olarak ne yapılabiliyor? Tanımlanabiliyor diyeceğiz. Şimdi Platon'a bakalım. Platon bizim için neydi? Çok zihninizi bulandırmayacağım ama dikkat.
İdealizmin öncüsüydü. Platon varlık anlayışına iki tür varlıktan bahsediyor. İki tür varlık. Bunlardan birincisi idealar dünyası, ikincisi fenomenler dünyası sevgili gençler. Bak, idealar dünyası, fenomenler dünyası. Buraya çok dikkat. Şimdi Platon diyor ki idealar dünyası akıl ile algılanabilir. Akıl. Fenomenler dünyası ise tamamen duyularla algılanabilir diyor. Duyularla. Peki soruyor. Diyor ki hangisi gerçektir? Platon'a göre gerçek olan akılla algılanan idealar dünyasıdır. Fenomenler dünyası ise yanıltıcıdır. Neden? Çünkü duyular var olan olayları algılarken hata yapabilirler. Bunun en spesifik örneği de çay bardağının içerisine kalemi koyup suyun içerisinde kırıkmış gibi algılanmasıdır diyor. Ve yine fenomenler dünyasında değişim çok hızlı olduğu için, her şey çok çabuk değiştiği için gerçek ya da net bir durumdan, varlıktan bahsedilmesi mümkün değildir. Ona göre doğru, gerçek varlık nerededir? Akılla algılanan idealar dünyasındadır diyeceğiz. Peki Platon'un bilgi anlayışı ne? Şimdi varlık anlayışını artık biliyoruz sevgili gençler. Peki bilgi anlayışı ne? Bilgi. Bilgi anımsamadır ona göre. Ve diyor ki duyular dünyasında her şey çok çabuk değiştiği için bilginin net bir şeklinden bahsetmek mümkün değildir diyor. Yani Platon da her şeyin duyular dünyasında çok çabuk değiştiğini ifade ettiği için ona göre bilgi görecelidir. Gerçek bilginin tanımlaması idealar dünyasındaki bilginin tanımlanması şeklinde ne yapılabilir? İfade edilebilir. Ona göre bilgi anımsamaktır, hatırlamaktır. İdealar dünyasındaki tanımları ifade edebilmektir diyor. Peki değer anlayışı ne? Değer anlayışı sevgili gençler. Değer anlayışını tamamen iyi ideası üzerine kuruyor. Bak, idealizm dediğimizde iyi ideası. Diyor ki ancak diyor bir kişinin doğru davranışının, yani bir eylemin doğru olmasının tek bir şartı vardır diyor. Doğru olmasının. Doğru olmasının tek şartı o kişinin iyi ideasını kavramış olmasıdır diyor. İyi ideasını kavrayan bir kişi doğru eylemi ya da doğru davranışı ne yapabilir diyor? Gerçekleşebilir diyor. Dolayısıyla doğrunun kavramı, değerin kavramı onun için neyle alakalıdır sevgili gençler? İyi ideasını kavramakla alakalıdır. Erdemli bir hayat geçirmekle doğrudan ilişkilidir. Peki kim geliyor? Aristoteles. Kimdir Aristoteles? Aristoteles Platon'un öğrencisidir. Neyi savunuyordu? Realizmi savunuyordu. Şimdi bak, Şimdi Aristoteles realizmi savunuyor. Platon idealizmi savunuyor. İdealizm gerçek dünyanın nerede olduğunu savunuyor. Akıl algılama idealar dünyasında. Aristoteles Platon'un görüşlerine eleştiri de ortaya koyacak. Bak, ilk felsefe tarihçisi olarak tanımlanıyor. Birçok alanla ilgili çalışan kişi olarak tanımlanıyor. İkinci on beşinci yüzyılda milattan sonra ortaya konulan düşüncelerde Aristoteles'in çok büyük etkisinin olduğu savunuluyor. Şimdi bir kere varlık anlayışına bakalım. Varlık fenomenlerin içinde gelişen özdür diyor. Bak, gerçek. Şimdi bizim idealizmdeki görüşümüz neydi? İdealar dünyasıydı. Bunu duyularla ne yapamıyorduk? Algılayamıyorduk. Gerçek varlık şu diye gösterebildiğimiz doğaya sahip olan varlıklar. E ne oldu idealizm? Şu diye gösterebildiğim diyor. Yani realist, reel ifadesi buradan geliyor. Dolayısıyla Platon'un idealist görüşüne ve idealar dünyasındaki bakış açısına karşı çıkarak reel, şu diye gösterdiğin kavramın varlık anlayışını tanımlayan bir tanımlama ortaya ne yapıyor sevgili gençler? Kullanabiliyor diyeceğiz. Tamam mı? Önemli. Peki bilgi anlayışı, bilgi tümel olanın bilgisidir. Bilgi tümel olanın bilgisidir. Bir şeyin bilinmesi onun nedenlerinin bilinmesidir diyor. Bilinen şey duyuları etkileyen form almış maddelerdir. Ne demek form almış? Şekil almış. Görebildiğin, şey diye gösterebildiğin şey aslında vardır ve onun bilgisidir diyor. Dolayısıyla bilinen şey görebildiğin, gösterebildiğin şey diye tanımlayabildiğin nokta olarak ne yapılıyor sevgili gençler? Tanımlanabiliyor diyeceğiz. Peki değer amacı, değer anlayışı ne? Ruhun amacı mutluluktur diyor. Mutluluk ise akla uygun erdemli faaliyetlerin belirlediği bir yaşamdır diyor. Bak, akla uygun erdemli faaliyetlerin belirlendiği bir yaşamdır. Peki kaç tür erdem var? İki tür erdem var. Bir, düşünce ve karakter erdemleri. Düşünce erdemleri eğitimle, karakter erdemleri ise alışkanlıkla edinilir diyor. Bak, karakter erdemleri alışkanlıkla, yaparak, devam ederek onu ne yapabilirsin? Alışkanlık haline getirebilirsin. Ama düşünce erdeminin yolu nereden geçer? Eğitimden ve eğitim anlayışından geçer. Dolayısıyla akla uygun bir erdem anlayışı varsa bu onun değer anlayışı olarak ne yapılabiliyor sevgili gençler? Tanımlanabiliyor diyeceğiz. Devlet anlayışında ise şunu savunuyor. Siyaset felsefesi de konuşacağız ama devlet yapacağı düzenlemelerle bireyin mutluluğunu sağlamalıdır diyor. Devlet yapacağı düzenlemelerle bireyin mutluluğunu sağlamalıdır diyor. Devlet bireyin ahlaki olarak olgunlaşmasını sağlar diyor. Devlet doğal bir varoluşa sahiptir. Yani zaten vardır, insan tarafından oluşturulmamıştır. Sosyolojik bir varlık değildir. Devlet zaten vardır ve temel amacı insanların mutluluğunu sağlamak.
Diyor sevgili gençler. Evet, bu videomuzda sevgili gençler önce sofistleri, sonra Sokrates'i, daha sonra Platon yani idealizmin kurucusu olan Platon ve daha sonra Platon'un öğrencisi olan neyi? Aristo'yu incelemiş olduk. Dolayısıyla her birinin görüşleri bizim için önemli. Kısaca hatırlatma, sofistler parayla ders veren öğretmenler, bilgi relativist yani göreceli. Dikkat! Sokrates'e göre bilgi relativist değil, göreceli değil, ortak bir bilgi anlayışı oluşabilir ve bunun için mayeutik yöntem kullanılır. İdealizmde gerçekler dünyası akılla algılanan idealar dünyasıdır. Fenomenler dünyası, duyular dünyası yanıltıcıdır. Realiste ise Aristoteles şu diye gösterebildiğiniz şeyin doğru olduğunu ifade etmiştir sevgili gençler. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle sizleri seviyoruz.